Evet arkadaşlar, ben bir tane kolumu yaptım. Şimdi diğer kolu da birlikte yapacağız ve hırkamızı tamamlayacağız. Kolumuz için şişimize 38 tane ilmek atıyoruz. 38 ilmeğin lastiğimizi 2 ters 2 düz. Buradan saydığımızda 13 tane diş olacak şekilde 13 sıra ördük. 13 sıramızı tamamladıktan sonra kolda artırma işlemlerine geçeceğiz. Onları göstereceğim. Model olarak zaten burguyla devam ediyoruz. Şimdi örgüde gizli artırma tekniğini de görmüş olacağız. Bir tane ilk ilmeğimizi boş alıyoruz. Şu şekilde bir tane ilmek artırmış oldum. Evet, şimdi ön sırada lastikten sonraki bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Zaten örneğimizde de biliyorsunuz burguya başlamadan ön sırada bütün ilmeklerimiz düz oluyordu. Bu şekilde bu taraftan bir tane artırdık. Sonda bir ilmek kala yine bir tane artırma yapacağım. Ve bunu her burgu yapışımda tekrar edeceğim. Yani kolumda belli bir genişlik vereceğim. Buraya kadar artırma yapacağım. Bu teknikle bütün kolları yapabilirsiniz. Modeliniz değişik olsa bile her 5 sırada bir artıracağız. Sonra koltuk altında kesme yapacağız ve devam edeceğiz. Evet, şimdi 38 ilmeğimizi 40 ilmeğe çıkarmış olacağız. Evet, geldim. Son bir ilmeğim kaldı. Yine bir tane artırma yapıyorum. Evet, bu şekilde bu sıramı bitirdim. Şimdi arka sırada örerken bir tane boş alıyorum. 2 tane haroşa örüyorum. Haroşam için. 4 tane burgu. 1, 2, 3, 4. Biliyorsunuz burgu için arkada ters örüyorduk. Aynı model kurulumuna geçtim şimdi. Yine 2 tane haroşa, 4 tane ters yapıyorum. 3, 4, 2 tane haroşa, 4 tane ters yapıyorum. 4 tane tersim oldu mu? 3 tane tersim olmuş. Evet. Bu da 4. tersim. 2 tane haroşa.
4 ters, 3, 4, 2 tane haroşa, 4 tane ters. Evet, şimdi sonda 3 tane ilmeğim kaldı. Bunun son ikisini haroşa yapıyorum. En sonuncu ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, ön sıraya geçtim. Burada artık normal bir şekilde devam edeceğim. Önce bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Burgu yerine geldiğim zaman tekrar artırma yapacağım. O zaman tekrar devam edelim. Evet, şimdi burgu yerimize geldik. 3 diş olunca biliyorsunuz burgu yapıyorduk. Şimdi burgu yapacağımız zaman artırmamızı da yapıyoruz. Yani bir tane ilmeğimi boşalıyorum ve bir tane ilmek artırıyorum. Evet, 2 tane haroşamı örüyorum ve burgumu yapıyorum. Her burgu yapışımda artırma da yapmış olacağım. Şişimde şu anda bu sırayı artırma ile birlikte 42 ilmek olacak. Ben bunu 58 olana kadar her burgu yapışımda 2 tane kenardan artırmaya devam edeceğim. 58 olduktan sonra buraya gelmiş olacağız zaten. Buradan sonra da kesmemizi yapacağız. Tekrar burgumuzu yapıyoruz. Evet. Evet, yine burgumuzu yapıyoruz. 2 tane haroşamız, sonra tekrar burgumuz var. Burgumuzu da yapıyoruz. Şimdi arka sırada da nasıl yapacağımızı göstereyim. Sonra videoyu çok uzun tutmamak adına şişimizde 58 ilmek oturana kadar her burguda sıranın bir başında bir sonunda artırma yapacağız. Evet, bu da son burgumuz.
Evet, son 2 tane haroşamı da yapıyorum. Ve burada sonda yine bir tane artırıyorum. Son ilmeğimi de öreyim. Şimdi arka tarafta artırdığım ilmekleri nasıl öreceğim? Burada burguyu yaptıktan sonra 2 tane haroşa yaptım ve bir tane artırdım. Bu artırdığım ilmek haroşadan sonra burgu geldiği için arkada ters olarak öreceğim. Yani şöyle yapacağım. Bunu boşalacağım. Ve artırdığım ilmeği de arka tarafta ters öreceğim. Sonra 2 tane haroşamı öreceğim. Ve 4 tane tersimi öreceğim. Yine 4 ters 2 düz şeklinde arkada devam edeceğim. Bir sonraki artırmamda da yine bunu arkada ters olacağım. Burgumun sayısına ulaştığında 4 tane düzüm olduğunda onu da burmaya devam edeceğim. Yani mesela şöyle göstereyim. Burada artıra artıra bir tane daha burgu oluştu mesela. Burgu sırası geldiğinde onu da onlarla birlikte burmuş oldum. Zaten bir tane burgu çıkardık. İkinciyi çıkarırken gelmiş olduk. Şimdi 58 tane ilmek olana kadar şişimizde artırmalarımıza devam ediyoruz. Sonra kesme işlemimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kolumuz için şişimizde 58 ilmeğimiz olana kadar artırma yaptık. Buraya kadar 20 kere artırmış olduk aslında. Kaçıncı burgumuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. burguyu yapacağımız zaman koltuk altında kesme yapacağız. Şurada yapacağımız kesmelere. Şimdi bunun için önce 3 tane kesme yaptım. 1, 2, 3. Evet, 3 tane kesme yaptıktan sonra örgümü normal örmeye devam ediyorum. Bakın şu şekilde 3 tane kesmiş oldum. Daha sonra burgu sıramda olduğum için burgularımı yapıyorum. Evet, 2 tane haroşamı ördüm. Tekrar 2 burgumu yapıyorum.
2 tane haroşa. Genelde koltuk altlarında kesme yaparken ben 3, 2, 1 şeklinde kesiyorum. Bunda da aynı şekilde yapacağım. 4. Evet. Evet arkadaşlar, başka örmemi istediğiniz bir model varsa onu da paylaşabilirsiniz bu arada. Bana iletirseniz modeli çıkarmamızı sağlayabiliriz. Evet. Şimdi geldik. Burada burgu yapmıyorum çünkü dönüşte keseceğim. 3 tane ilmeğimi. Şu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi o tarafta 3 tane kesmiştik baş tarafta. Şimdi bu taraftan da terste olduğum için ilmeklerimi tersten keseceğim. 3 kere keseceğim yine. 1, 2, 3. Ve haroşa sıramdayım. 2 tane haroşa, 4 tane ters. Devam ediyorum. Şimdi sıranın başına gelelim. O zamana kadar videoyu çok uzatmayalım. Devam edelim. Evet, şimdi ikinci kez kesmemizde de 2 tane keseceğiz. Bu bir.
2. Sonra örgümüzü, ipim de çok açıldı. Evet. Burada da bir iki tane kesme yapacağız. Oraya kadar gelelim. Şimdi sıramın sonunda arka tarafta iki tane kesme yapacağım. 1, 1, 2. Yani 3, 2, 1 keserek aslında toplamda 10 tane kesmiş olduk. 58 ilmeğimiz 48 ilmeğe düşmüş olmalı. Şimdi bu sıradan sonra ters ördüm. Şimdi 3, 2 kestikten sonra sıranın başına geldiğimiz zaman artık her sırada buradan 1, 1, 1, 1 keseceğiz. Bu taraftan da bu taraftan da. Şimdi sıranın başına geleyim. Gösterelim, sonra devam edelim. Evet, şimdi yakamız için 3, 2 kestik. Bundan sonra devam edeceğimiz hep 1, 1 kesmek olacak iki taraftan da. Yani iki ilmeğimi birlikte alacağım. Bir tane keseceğim. Bu sırayı göstereyim. Video çok uzun olmasın diye ara ara kapattım arkadaşlar. Anlaşılır olduğunu düşünüyorum ama eğer anlamadığınız bir yer olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü bir hırkayı anlatmak saatler alıyor. İzlerken de sıkılmamanız için ara ara kapattım. Açık açık anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Şimdi bundan sonra her sıranın başında ve sonunda bir tane keseceğiz. Burgu sıramız geldiğinde burgumuzu yapacağız. Ve kolumuzu da bitirmiş olacağız. Böylelikle sonra omuz dikişimizi yapacağız ve hırkamız tamamlanmış olacak.
Evet. Şimdi sıramın sonuna geldim. Diğer tarafta başında bir ilmek kesmiştik. Burada da bir ilmek keseceğiz. Aynı şekilde ve bunu her sırada yapacağız. Ve şurayı örmüş oluyoruz aslında. Kolumuzun şu kısmındayız. Şimdi bir tane de bu taraftan kestikten sonra evet, bir tane daha ördüm. İki tane haroşamı da örüyorum. Şimdi sıranın başına geleceğim. Burada bir kesme yapacağım. Sıranın sonuna geleceğim. Burada bir kesme yapacağım. Kesmelerimi devam ettireceğim. Bu şekilde 28 ilmek kalana kadar şişimde kesmemi yapacağım. Şurada 28 tane ilmek kalmış olacak. 28 ilmek tamamlanınca kesme işlemi yapacağım. Sonra omuz dikişimizi yapacağız. Hep beraber. Yani şu şekilde içeriden dikiş yapacağız. Bunu yapalım hatta şimdi. Videomuzda bu sayede bitirmiş olalım. Evet, bunu iğneleyerek yapacağız arkadaşlar. Bunun için iğneye ihtiyacımız var. Evet. Kaydırmadan dikmemiz için bunu buraya iğnelememiz gerekiyor. Fazlalıkları da içeri yedirmiş olacağız. Şöyle bakalım. Evet, buradaki ipimizi kullanabiliriz. Bunun için. Şimdi iğneme takayım ipine.
Evet. Bir geriden şu şekilde sabitleyerek. Başka istediğiniz bir model varsa bana ulaşabilirsiniz. Onları da anlatmaya çalışırım inşallah. Evet, bu şekilde. Bakın buradan belli olmayacak şekilde bu şekilde devam edeceğiz. Böyle dikerek devam edelim. Kolumuzun kesme işlemini de yaptık. En son 28 ilmek kalanınca bitirdik. Şimdi dikme işlemine geçeceğiz. Kolu dikimini göstereceğim. Dikmek için buradaki kalan ipimi kullanacağım ben. Şuradaki düğümümüzü açalım. Evet. Şimdi ipimi iğneme takıyorum ve dikmeye başlıyorum. Şimdi böyle lastikle dikme yaparken bir yerden alacağım. Önce ikisini birleştireyim. Evet. Şimdi uçtan birleştirdikten sonra şu aradaki ilmekten, şu aradakinden. Ama hep aynı yerden almaya özen gösterin. Yoksa yamuk olur. Bir tane buradan alıyorum. Bir tane bu taraftan alıyorum. Bir tane buradan alıyorum. Bir tane bu taraftan alıyorum. Bir tane buradan alıyorum. Bu şekilde örgümü model yerine kadar lastik kısmının dikimini bu şekilde yapacağım. Böyle şimdi ipi çektiğim zaman sanki orada hiç dikiş yokmuş gibi olacak. O da benim istediğim bir görüntü. Evet. Şuradaki ilmeğimi alayım. Evet.
Evet. En son bununla bunu da alalım. Şimdi ipimi çekiyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi sanki arada iki ters iki düzmüş gibi oldu. Çok güzel bir görüntü oldu. Şimdi diğer kalan yere artırma yaptığım için bu şekilde dikemeyeceğim. Kalan yeri de iç taraftan dikeceğim. Bunun için de düzeltelim. Şimdi bir tane geriden bu şekilde dikeceğiz. Evet, bu şekilde koltuk altına kadar dikişimizi yapalım. İpimiz yeter inşallah. Evet. Evet. Ve tamamlamış olduk. Şuradan da ipimizi sabitleyelim. Evet. Şimdi göstereyim. Bu şekilde dikmiş olduk kolumuzu da. Şimdi omuz birleştirmemiz kaldı. Ben bir tane omuzumu diktim. Şöyle bu şekilde. Diğerini de beraber nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi bunu iğneleyerek dikeceğim. Ve iç taraftan dikeceğim. Şu ipimi de alayım şöyle. Evet.
Bunun koltuk altında kesim yaptığım yerle bunu tam denk getirmeliyim. Buraya bir tane iğne takalım. Bu kalan iplerimizi daha sonra tığla ya da iğneyle yok edeceğiz. Bunu da takalım böyle. Bir tane iğne de böyle takalım. Bunu da kolda iç tarafta diktiğimiz gibi dikiyoruz. Şöyle şuradan. Evet. Bu şekilde omzumu, buradan kolumu birleştireceğim. Evet arkadaşlar, hırkamız böylelikle bitmiş oldu. 1-1,5 yaşa uygun bir hırka oldu. Beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler diliyorum. Teşekkürler.